Esenlikler, ben Ercan Kandemir. Bu videoda sizlere Çepni boyu hakkındaki genel bilgilerden bahsedeceğim. Çepni, yirmi dört Oğuz boyundan yirmi birinci olanın adıdır. Çepni isminin yer aldığı ilk yazılı metin, büyük Türk bilginlerinden biri olan Kaşgarlı Mahmud'un bin yetmiş yılında kaleme aldığı Divanı Lügatit Türk isimli eseridir. Çepni nerede düşman görse durmayıp savaşan şeklinde tanıtılmıştır. Çepniler Anadolu'ya ilk olarak Danişment Gazi önderliğinde Büyük Selçuklu İmparatorluğu döneminde gelmişlerdir. Çepnilerden önemli bir bölüm Hacı Bektaş-ı Veli'nin müridi olmuştur. Hacı Bektaş-ı Veli Anadolu'ya ilk geldiğinde Kırşehir Çiçek Dağı'ndaki Çepniler onun müritleri olmuştur. Çepniler, Danişmentlilerle birlikte Anadolu'da Haçlılara karşı savaşan ilk Oğuz boylarından olmuştur. Karadeniz bölgesinde Çepniler ilk defa Sinop ilimizde görünmüşlerdir. Çepniler, Sinop'ta on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru Trabzon Rum İmparatorluğu'nu ağır bir yenilgiye uğratıp sürekli Doğu Karadeniz'e doğru akın etmişlerdir. Genel olarak Samsun, Amasya, Tokat ve Ordu gibi illerimizin ilçelerinde hüküm süren Taceddinoğulları, Hacı Emiroğulları, Kubatoğulları gibi tarihte Canik beylikleri olarak da geçen, zaman içinde ortadan kalkan bu beylikleri Çepniler kurmuşlardır. Hacı Emiroğulları Giresun'u bin üç yüz doksan yedi yılında fethetmiştir. Hacı Emiroğulları Trabzon Rum İmparatorluğu ile Doğu Karadeniz'de çetin mücadeleye girmiş, Çepniler Rumlara ağır kayıplar verdirmiş, defalarca Maçka'ya akınlar yapmıştır. Şalpazarı, Vakfıkebir ve Beşikdüzü'nü fethetmişlerdir. İkinci kalabalık Çepni grubu Harşit Çepnileri, Kürtün'den Harşit Çayı üzerinden genel olarak Giresun'un merkezi ile Artvin arasındaki sahaya yayılmışlardır. Çepnilerden en önemli inanç önderlerinden biri Güvenç Abdal Hazretleri'dir. Çepniler bin dört yüz altmış birde Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'u fethini kolaylaştırmışlardır. Çepniler bin dört yüz altmış birden sonra bilhassa Doğu Karadeniz'de tımarlık, dirlik almışlar, vergiden muaf tutulmuşlardır. bin beş yüz on beş Osmanlı Tahrir Defteri'nde Ordu, Gürgentepe, Mesudiye, Giresun, Dereli, Görele, Kürtün, Torul, Şalpazarı, Vakfıkebir, Trabzon merkez arasında kalan bölgeye Vilayeti Çepni denmiştir.
Çepniler Osmanlı'nın zayıfladığı dönemlerde Trabzon'un doğusuna ve Rize'ye doğru uzanmışlar. Oradaki beyliklerle mücadeleye girişmişler. Uzun mücadeleler sonucu Sürmene'ye, Of'a, İyidere'ye, İkizdere'ye, Kalkandere'ye, Rize'ye ve hatta Artvin ve Batum'a varana kadar yer yurt edinmişlerdir. Ordu Fatsa'da Gürcülerin patavatsızlıklarına karşı bölgedeki Türk halkını koruyan Yiğit Hekimoğlu İbrahim adını tarihe yazdırmıştır. Samsun ve Rize arasında pontusçuluk faaliyetleri yürüten Türkleri katleden Rumları Giresunlu Topal Osman Ağa önderliğindeki Çepniler yok etmişlerdir. Çepniler tarihte Büyük Safevi hükümdarı Şah İsmail Hatayi'nin ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün muhafızlığını yapmışlardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk muhafız alayı komutanı Çepni Bey'i Topal Osman Ağa'dır. Pontus hayallerine darbe vuran Topal Osman Ağa öncülüğünde Çepniler, fotoğrafta da gördüğünüz Koçgiri ayaklanmacılarını bu ayaklanmayı bastırmışlardır. Milli mücadele döneminde Çepni kahramanı Emiroğullarından Rizeli İpsiz Recep Emice ve silah arkadaşları damga vurmuşlardır. Çepni Bey Topal Osman Ağa ve Çepni kahramanı Tirebolulu Hüseyin Avni Alparslan, çoğunluğu Çepni Türklerinden oluşmuş kırk ikinci ve kırk yedinci Gönüllü Giresun ayak alaylarının başında Sakarya Savaşı'na girmişler ve savaşın kazanılmasını sağlamışlardır. Bu hususta yeni kurulan Türk Devleti'nin ve bütün Türk milletinin gücünü düşmana göstermişlerdir. Karadeniz'de en çok Çepni, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Trabzon, Bayburt, Samsun ve Rize'de vardır. Güneydoğu'da en çok Çepni Gaziantep'te vardır. Doğu'da en çok Çepni Van'da varlardır. Batı'da en çok Çepni Balıkesir, İzmir, Manisa ve Çanakkale'de vardır. Bu iller harici Çepniler İstanbul'da, Artvin'de, Kocaeli'de, Bursa'da, Aydın'da, Çorum'da, Sivas'ta, Kayseri'de, Tokat'ta, Aksaray'da, Konya'da, Afyon'da, Şanlıurfa'da, Çanakkale'de, Kastamonu'da, Amasya'da, Yozgat'ta, Bolu'da, Düzce'de ve Sakarya'da vardır. Ülke sınırları dışında Balkanlar'da, Suriye'de, İran'da ve Atavatan Türk, e, Türkistan'da Çepniler vardır. Çepnilerde inançtan bahsedelim. Türkiye'deki Çepniler genel itibarıyla İslamiyet'e inanırlar. Karadeniz Çepnileri, Yozgat Çepnileri, Türkmenistan Çepnileri genel olarak Sünni Hanefi mezheplidirler. Ege Çepnileri, Gaziantep Çepnileri ve Suriye Çepnileri genel olarak Alevi mezheplidirler.
Doğu Çepnileri, Küresünniler genel olarak Sünni Şafii mezheplidir. İran'da da önemli bir nüfusa sahiptirler. Balkanlardaki Çepniler genel olarak Gagavuz Türkleri ile etkileşim içerisinde olup Hristiyanlaşmışlardır. Çepni adı üzerine değinecek olursak, on dördüncü yüzyılda Çepni adı Ebu Hayyan'ın Kitabul İdrak-ı Li Lisanil Etrak adlı eserinde Çepni Kabiletün Minnet Türk şeklinde geçer. on beşinci yüzyılda Yazıcıoğlu Ali, Reşidüddin'den bazı değişiklikler yaparak Türkçe'ye çevirdiği Tarihi Ali Selçuk adlı eserinin baş tarafında aldığı Oğuzname'de Oğuz Han'ın torunlarının adlarının manası ve damgaları ve kuşlarının zikri adlı bölümünde Oğuz'un yirmi dört torununun adları, adlarının anlamları, damgaları ve kuşları belirtilmiştir. Bu kaynakta Çepni, Oğuz'un on altıncı torunu olarak gösterilmiş, Çepni'nin anlamının cesur, kuşunun devlet kuşu Hümay olduğu belirtildikten sonra damgasının şekli verilmiştir. on yedinci yüzyılda Katip Çelebi Cihannuma adlı coğrafya kitabında Çepnilerden söz ederken dillerinin Türkçe, Farsça karışık bir dil olduğunu söyler. Guyula Nemet, Çepni adının Kırgızca'da Çep, kalkan ve Türkçe'de, Türkiye Türkçesinde çeper, duvar, çit, parmaklık kelimeleriyle ilgili olduğunu ileri sürmüştür. Ona göre, göre Çepni adı kök bakımından koruyucu birlik ve özellikle sınır koruyucu birlik anlamına gelmektedir. Çepni adındaki ni eki Beçenek, Beçene, Beçe adlarında gördüğümüz ne, na, ne, ni, nu, nü ekiyle birleştirilebilir. Aynı eke Çağatayca Tuzni buzağı kelimesinde de rastlanmaktadır. Kafesoğlu da eski Türk boylarının adları boyun siyasi ve sosyal hususiyetlerini meydana koymaktadır dedikten sonra Çepni'yi askeri teşkilat ve ünvanlarla ilgili olan Çor, Yula, Kapan, Çülbey, Yabuka, Yeney, Taryan, Iğdir, Buka, Tarduş ve benzeri isimlerle birlikte bu gruba dahil etmekte ve Çepni adının askeri ve siyasi özellik taşıdığını belirtmektedir. Geybullayev de Azerbaycan'ın Şamaha bölgesinde Çepni kelimesiyle bağlantılı on yedi yer adı bulunduğunu bildiriyor. Bunlardan Çepli, Cabani, Çapni şeklinde olanlar Zangezur ve Kuba bölgelerindedirler.
Kazak şehrinin Daş Salahlı bölgesinde Çepni adlı bir yer bulunmaktadır. Sultan Şah Ataniyazov Şecere adlı eserinde Kaşgarlı Reşidettin Yazıcıoğlu ve Ebulgazi'den bizim de yukarıya aldığımız bilgileri aktardıktan ve bunlara Salah Baba'nın görüşlerini ekledikten sonra Çepni kelimesinin etimolojisi üzerinde durur ve bu bilim adamlarının güzel fikirlerini inkar etmediğini ama Çepni adının eski Türk sözü olan ve küçük grup sürü anlamındaki çep çöp sözünden türediğini de bilmemiz gerektiğini söyler. Daha sonra Çepnilerin tarihi hakkında kısaca bilgi vererek Selçuklular döneminde ikinci yüzyılda bunların büyük bir bölümünün İran'a, Türkiye'ye, Kafkasya'ya ve Irak'a geçtiklerini, Türkmenistan'da Alili, Ata, Göklen, Hatap ve Hıdırili boylarıyla Çepbe, Çovdur ve Ersarıların Çepek, Burkazların Çepbece denilen aşiretlerinin kadim Çepnilerle aynı kökten gelmelerinin mümkün olduğunu belirtir. Çepni boyunun kurmuş olduğu devlet ve beylikler, Danişmentli Devleti, Taceddinoğulları Beyliği, Hacı Emiroğulları Beyliği, Karesioğulları Beyliği, Kubatoğulları Beyliği, Dobruca Beyliği. Çepni boyunun kuruluşunda rol aldığı ve tarihinde etkin rol oynadığı büyük imparatorlukları sayacak olursak, Büyük Selçuklu İmparatorluğu Anadolu'nun fethi ve Türk İslam yurdu haline getirilmesinde, Safevi İmparatorluğu, bu imparatorluğun kurucusu Şah İsmail'in korumalığını Çepniler yapmıştır. Osmanlı İmparatorluğu, Trabzon'un fethi ve Doğu Karadeniz'in Türkleştirilip İslamlaştırılması Çepni Türkleri sayesinde olmuştur. Yararlanılan kaynaklar: Profesör Doktor Faruk Sümer Çepniler kitabı, Süleyman Pekin Harşit Havzası'nda Çepniler, Cahit Çepnioğlu Oğuz Çepni Boyu kitabı, Teoman Alparslan Gerçeği Öldüren yirmi sekiz Kurşun, Necati Demir Hacı Emiroğulları Beyliği. Bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Esenlikler.